Bakalım ne diyor? 38. ayeti kerime. Onların her biri naim cennetine sokulacağını mı umuyor? Ha. Onların her biri naim cennetine sokulacağını mı umuyor? Şuraya onu yazalım. Evet. Allah-u Teala'nın hak kelamını duyup da inkar eden müşrikler, peygamberi yalanlayanlar, kendi akıllarına göre hüküm verenler, cennetlerin kendilerinin hakları olduklarını kendilerine inandıranlar, Allah-u Teala'nın yerine karar verenler ne kötü bir karar veriyorlar. Bunlardan her biri kendilerinin vermiş oldukları kararlarla mı cennete alaya dahil olacaklar? Öyleyse bunların ellerinde açık bir delilleri mi var ki cennete alaya gireceklerine dair bir umut içerisindedirler? Evet.